Evet. Hop. Şöyle arabamla güzel bir şehir turu yapayım gari ben. Hadi bak. Çalışsana. Niye çalışmıyorsun? Niye çalışmıyorsun şimdi durduk yere ne oldun? Ben daha seni yeni almadım mı? Niye çalışmıyorsun sen? Niye çalışmayıp durun sen? Bak ya. Bak ya. Yine çalışmadı ya. Cin şeytandan gibi tepeme toplandı. Tamirci aramak zorundayım.
Hop! Abla ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun ya?
Oğlum, sen nereden çıktın ya?
Abi ben burada dururken sen tamirci bulman normal mi ya? Burada bankacı, bakkalcı, marketçi, tamirci, elektrikçi, futbolcu, gelir giderci, peşici.
Tamam anladık anladık.
Vallahi ben bile unutuyorum abla bazen, o kadar çok şey oluyorum ki.
Tamam tamir et, çalışmadı.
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 Tamam.
Tamir et.
Ben de ama öncelikle bir tamirci olmam gerekiyor. Geliyorum.
Damdan düşer gibi burada nereden çıktı, nerede bittiği belli değil.
<laughs> Oh kafam. Hazırım.
Tamam mı? Oldun mu tamirci Cengiz?
Geldim. Heh ablacığım şimdi.
Cengiz!
Öncelikle evet abla.
Oğlum biz bu arabayı yeni almadık mı ya?
Ne aldık abla?
Niye çalışmadı bu şimdi?
Bozuk almışız demek ki.
Sen niye bozuk araba aldırıyorsun bana?
Ne bileyim abla, ben kadın yazmamış ki şeyinde, ilanında.
Çabuk şu arabayı tamir et yoksa bak fena olacak ha.
Tamam halledeceğim şimdi abla, sen hiç merak etme. Şimdi söyle bana, senin derdin ne? Önce lastikler. He abla.
Oğlum motor çalışmadı motor. Lastikle ne alakası var?
Çok doğru. O halde abla bizim kaputu açmamız lazım. Abla! Gel gel, kaputu açmamız lazım. Kaputu.
Cengiz ya. Bunun şuradan bir yerden açılıyor olması lazım. Bir düğme düşmüş bir şey olması lazım bunun.
Abla tamam tamam bırak, boş ver. Abla ben nereye bakacağımı biliyorum. Şimdi bak, motor bu kaputun altında değil mi?
He.
Bu kaputun altındaki motoru alttan girersem de göremem mi? Ben aşağı gidiyorum. Abla oradan İngiliz anahtarını versene.
He tamam. Nerede?
Abla hadi.
Ha al.
Heh.
Abla oradan çekici gönder. Gönder gönder gönder.
Al.
Abla oradan şey ver, penseyi ver, penseyi. Hadi hadi hadi. Abla tamamdır. Çalıştır bakayım arabayı, olmuş mu?
Yani arabayı sen mi tamir ettin? Ben mi tamir ettim anlamadım.
Ya iki tane alet ver de size tamir ettir olmasına. Çalıştır. Çalıştır arabayı.
Cengiz bak bu araba çalışmasın. Senden çok fena bozuşur.
Abla parayı alabilir miyim?
Ne parası?
E tamir ettik ya abla, sen şimdi tamirciye gitseydin en az 1000, 1500, 2000'den aşağı çıkamazdın. Ben 500 hallettim sana, daha ne istiyorsun?
Ben tamirciye gidecektim, sen göndermedin. Sen tamirciye beni para almak için mi göndermedin? Ben de sana para almayacağım.
Yok abla, ondan değil abla, benim sana bir iyiliğim dokunsun diye şey yaptım.
O zaman ne para istiyorsun?
Alayım.
Yaz tahtaya yaz, tahtaya alın. Yaz. Deftere yaz. Hadi bakalım. Çalışmadı mı bu? Cengiz. Hadi bakalım. Hah, çalıştı. Çalıştı. Aferin be Cengiz. Bu sefer işe yaradın be. Çalıştı be. Çalıştı. Şimdi şehir turu atabilirim be. Hey be. Hadi bakalım.